Ho, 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 ho.
Ha ha ha, yeni yıl geldi, neşe doldu, herkes sevindi. Dans et şimdi, eller havada, yeni yıl geldi şarkılarla. Kardan adam yapalım, elleri şap şap çırpalım, hep birlikte coşalım, yeni yıl geldi. Ağaçları süsleyelim, renkli ışık dizelim, hediyeler seçelim, yeni yıl geldi. Işıklar yanıp sönüyor, herkes dilek diliyor, mutluluk içimizi sarıyor, yeni yıl geldi. Ha ha ha, yeni yıl geldi, neşe doldu, herkes sevindi. Dans et şimdi, eller havada, yeni yıl geldi şarkılarla. Hediye adam yapalım, elleri şap şap çırpalım, hep birlikte coşalım, yeni yıl geldi. Ağaçları süsleyelim, renkli ışık dizelim, hediyeler seçelim, yeni yıl geldi. Işıklar yanıp sönüyor, herkes dilek diliyor, mutluluk içimizi sarıyor, yeni yıl geldi. Ha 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 ha, yeni yıl geldi, neşe doldu, herkes sevindi. Dans et şimdi, eller havada, yeni yıl geldi şarkılarla. Hediye paketleri hazır, sıcacık kalpler hep nazır. Bu yıl çok güzel olacak, yeni yıl geldi. Dileklerimizi dileyelim, şarkılar söyleyelim, beraber eğlenelim, yeni yıl geldi. Ha ha ha, yeni yıl geldi, neşe doldu, herkes sevindi. Dans et şimdi, eller havada, yeni yıl geldi şarkılarla.